Merhabalar, bugün ev avcısı olarak yine çok güzel iki dairemizi size sunacağım. Bulunduğumuz bölge Kuşadası merkezde Kadınlar Denizi'ne 1 kilometre, Otogar'a 1,5 kilometre, aşağı yukarı 3 dakikalık mesafe Kadınlar Denizi, 5 dakikalık mesafede bulunan bitmiş yeni bir projedeki bulunan dairelerimiz. Bu dairelerimiz hem daire olarak kullanabileceğiniz hem home office iş yeri olarak da kullanabileceğiniz bir lokasyonda. Şimdi yavaş yavaş dairemizi ve siteyi gezelim. İçeriye girmeden önce sitemizin içerisinde bir açık otoparkımız var. İlk girişte o açık otoparkımızda size söylemek isterim. Şimdi ilk girişimizde burada çok güzel bir süs havuzu yapılmış. Dış cephede seramik kaplamalar kullanılmış. Farklı bir dekoratif yapı vermiş bulunduğumuz binanın içerisinde. Bulunduğumuz binaya yavaş yavaş giriyoruz. Özellikle engelliler için düz bir girişimiz var. Bu girişimizdeki hemen biraz ilerledikten sonra asansörümüz mevcut. Asansörümüze şimdi basıyorum. Bu arada asansörümüzde 10 kişilik bir asansör. Oldukça şık bir asansör. 10 kişilikte ilk dairemize şimdi sizi gezdireceğim. Şimdi ilk dairemizi geziyoruz. Dairemiz asansörden ilk sağa dönüşümüzde oldukça ulaşımı kolay bir daire. Gördüğünüz gibi doğalgaz siteye gelmiş, kombiler de dışarıda. Birazdan size onları göstereceğim. Buradaki siyah elektrik prizleri, kapı girişleri de ayrı bir hava vermiş. Kapımız çelik kapı, falez çelik kapı. İlk girdiğimizde yani size göre sağ tarafta bir vestiyerimiz var. Yine aynı şekilde sol tarafımızda girişte, sol tarafımızda genel bir banyo tuvalet. Şimdi burada da birkaç ayrıntıdan bahsetmek istiyorum size. Ahşap görünümlü bir seramik yapılmış. Bütün vitrifiyeler ECA ile beraber. Bakın tavanda metal asma tavan var. Aynı zamanda bu tavanlar delikli asma tavan, akustiği var. Yani sesi dışarıya iletmiyor. Yine kullanılan dolaplar. Çamaşır makinemizin yeri bakın böyle bu şekilde. İlk banyoda onu da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Yerler seramik. Kapılarımız yine Amerikan panel kapı. Yerler traverten yani mermer görünümlü seramiklik 60'a 120 büyük seramiklerden yapılmış. Tavanımızda gördüğünüz şu gergi tavan barisollerde ayrı dekoratif bir hava veriyor. Yine buradaki odamızda Laminant parkeler, yine siyah kapı kolları, siyah yine elektrik prizleri ve siyah PVC'ler Egepen. Bunlar da daireye çok güzel kalite bir görünüm vermiş. Yine tavandaki ışık koridorları, ışık havuzları da burada değişik görünüyor. Buyurun diğer odayı da gezelim. Yine burada da ebeveyn banyolu bir odamız var. Aynı inşaat kalitesi de burada kullanılmış durumda. Burada da bir dolabımız var. Giysi dolabı. Yine çift kişilik yatak ve dolabı da buraya alabiliyoruz. Bu dairemizin en büyük özelliği oldukça büyük bir terasa sahip olmuş olması. 115 metrekare terası var. Yani bu daireden terasa da geçebiliyorsunuz. Birazdan onu da size göstereceğim. Şimdi ebeveyn banyomuza bakıyoruz burada. Yine ebeveyn banyosunda kullandığımız havlu panlar. Bu da oldukça kullanışlı. Yine buradan mutfağımıza geçiyoruz. Mutfak ayrı bir mutfak. En çok tercih edilen ve sorulan mutfaklardan. Burada da asansörlü bir kapağımız var. Asansörlü kapakta, bakın bunlar çok küçük ayrıntı ama Blum marka. Özellikle bu mutfak dekorasyon kullanılan, tercih edilen bir marka. Mermer görünümlü seramik kullanılmış. ECA lavabomuz, mutfak mermer. Burada üçlü setimiz, ankastre setimiz, set üstü ocağımız. Yine buradan şöyle göstermek isterim size fırınınız. Bunu da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Aşağıda da dolaplarımız şu şekilde açılıyor. Yani görsel olarak da insanın gözünü okşayan bir renk ambiyansı var. Bu da modern mutfakta tercih edilen renkler. Buradan salonumuza geçiyoruz. Yine bir TV ünitesi aynı renk kombinasyonunda. Bu TV ünitesinde bejle beyaz kullanılmış. Yerler laminant parke. Burada düz laminant parke değil, çapraz geçişli laminant parkelerimiz mevcut. Buradaki salondaki odamız terasa açılıyor. Terasta da büyük bir penceremiz var. Bu pencereden de dışarıya terasa çıkabiliyoruz. Gördüğünüz gibi oldukça kullanışlı, planı çok güzel, lokasyon olarak çok güzel. Bir de üst katta, en üst katta yine 2+1 dairemizi gezeceğiz. Yalnız bu dairemizin metrekaresi 93 metrekare, aşağı yukarı 105 metrekareye geliyor brütte. Üst kattaki dairemiz de 83 metrekare. Buyurun gezelim.
Evet, şimdi diğer dairemize geldik. Diğer dairemiz de 4. katta 83 metrekare. Yani kuzeybatı sanırım. Burası kuzeybatıya bakıyor. Hemen bizi karşılayan burada bir vestiyer var. Vestiyerimiz oldukça kullanışlı. Portmanto da diyebiliriz. Üst katta dolap kapaklarımız ve geniş bir giysilerinizi koymak için 3 raflı aynamızda. Yine bu bölümde de kıyafetlerinizi, pardösülerinizi saklayabilirsiniz. Onun yanında da çamaşır makinesi ve diğer dolapları koymak için de geniş bir alan dolap yapılmış. Yine aynı bej ve beyaz kombinasyon burada da kullanılmış. Holde borisol tavan, gergi tavan buraya farklı bir hava vermiş. Buradan yatak odamızın bir tanesine geçiyoruz. Aydınlık bir yatak odası burası. Kuzeybatı bölümünde. Petekler de buraya takılmış durumda. Yani burada çift kişilik yatak küçük bir dolapta rahatlıkla sığabilir. Buradan diğer odamıza geçiyoruz. Diğer odamız yine Amerikan panel kapıyla ebeveyn banyolu bir oda. Ebeveyn banyomuzda yerler diğer dairede de gösterdiğim gibi seramik zemin, ahşap görünümlü seramik ve burada bir duş kolonumuz var. Buradan onu da gösterebiliriz. Yine havlu panımız burada. Şöyle gösterelim Doruk. O da çok kullanışlı. Şimdi bu ebeveyn banyolu odamızı geziyoruz. Gördüğünüz gibi yine yerler laminant parke, alçıpan tavanda, ışık koridorları tavanda kullanılmış. Burada bir sürgülü dolabımız var. Sürgülü dolap büyük bir dolap. Yani sizin giysilerinizi rahatlıkla buraya koyabilirsiniz. Burada çift kişilik yatak alanıyla beraber sadece yatağınızı alıp buradaki sürgülü dolabı kullanabiliyorsunuz. Yine klima altyapısı da yapılmış. Hani arzu ederseniz klima da buraya döşetebiliyorsunuz. Burada yine bir genel tuvalet banyomuz var. Aynı şekilde burada da seramik görünümlü duş yapılmış seramikler. Yine bir duş kolonu var. Tavan metal tavan, delikli tavan. Bunu daha önce de bahsetmiştim. Bunlar akustik sesi de iletmiyor. Havlu panımız. Yerdeki mermer görünümlü seramik. Yine burada da Hilton lavabo ve dolabımız mevcut.
Küçük ve kullanışlı dairemizin salonundayız. Aşağıda gördüğünüz renk kombinasyonu burada devam ediyor. Burada da aynı şekilde. Yerler laminant parke. Çok da aydınlık bir bölüm. Buradan balkona geçiyor. Burada yine ayrı bir mutfağımız var. Mutfakta da set üstü ocağımız Ankastre'de. Buradaki fırınımız bu bölüme alınmış. Yine buradan kullanışlı bir şekilde mutfakta işinizi görebiliyorsunuz. Bu balkondan yine mutfak balkonu, genel balkonu kullanıp burada çok güzel bir şey yapmışlar. Doğalgaz kombisi burada dolapla saklanmış durumda. Yani doğalgazda gördüğünüz gibi kombimiz demir döküm. İyi bir marka kullanılmış. Dış cepheden daha önce bahsetmiştim. Dış cephenin seramik görünümlü olması da ayrı bir hava vermiş. Balkondaki camlarda yani gördüğünüz gibi yüksek, çocuklar için de oldukça emniyetli. Son olarak toparlayacak olursak bulunduğumuz daire 2+1, yine yarı kapalı bir mutfakta. Diğer ayrıntılara geçecek olursak burada da aynı barisol gergi tavanda bir tavan kullanılmış. Egepen PVC camlar. Ha, küçük bir ayrıntımız daha var. Panjurları da şöyle ben size göstermek istiyorum. Doruk bu taraftan. Onlar da yine Egepen PVC'lerde siyah renk kullanılmış. Panjurlarda siyah renkte. Bulunduğumuz bölge şehir merkezine aşağı yukarı 4-5 kilometre, Kadınlar Denizi'ne 1,5 kilometre, Otogara 1 kilometre, her yere yürüme mesafesinde hem ofis olarak hem daire olarak kullanabileceğiniz bu daireler için bilgi almak istiyorsanız evavcısı.com web sayfamızdan ayrıntıları ve aşağıda vereceğim açıklamaları okuyabilirsiniz. Eğer bana ulaşmak istiyorsanız 0534 663 28 82. Siz de evinizi satmak istiyorsanız, gayrimenkulünüze ekspertiz yapılmasını istiyorsanız 13 yıllık deneyimle Derya Kavakdere Ev Avcısı bana ulaşıyorsunuz. Herkese iyi günler diliyorum. Teşekkürler Doruk.